اهدنا الصراط المستقيم.
يا أيها الذين علم الله فيهم خيرا لأجيبوا لله. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. افعلوا الخير لعلكم تفلحون. هو اجتباكم وما جعل
ما خلق الله ذلك إلا Cenab-ı Hak hayır ve hasenatlarını, hayırlı hizmetlerini makbul ve daim eylesin. Anlatmaktır ilmi malum. Günahları gördüğümüz zaman uyarmaktır. İnsanlara Allah'ı hatırlatmaktır. Allahu Ekber.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لي.
وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت يا رب العالمين. Ya İlahi, Ya İlahi, her şey zatına malumdur. Bugün burada yağmur duası için toplanmış bulunuyoruz. Sen bizim niyetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi halis eyle ya Rabbi. Ya İlahi, neyin yararımıza, neyin zararımıza olacağını biz bilemiyoruz. Sen-i Muazzama'da, mültezemde yapılan, icabet olunan dualar zümresine dahil eyle ya Rabbi. Hataların Ya Erhamer Rahimin, topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar ihsan eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfet bize inayetini ya Rabbi. Elimizden son gelenimize kadar Bayram şenliği olsun ve senden bayram ziyafeti olsun ve senden bir ayet olsun. Ya Rabbi, sen rızık verenlerin, ikram edenlerin en hayırlısısın. Ya Rabbel Alemin, bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın, kulluğumuzun artmasına vesile eyle ya Rabbi. Ve yağmurunu lütfeyle. Ya Rabbel Alemin, bize yağmur ver. Ya Rabbi, bize yağmur ver. Beldelerimize, kurak beldelere, çorak beldelere, yağmura ihtiyacı olan her noktaya sen rahmetinle, yağmurunla lütfeyle ya Rabbi.
Şu an Bağlarbaşı köyündeyiz. Yağmur duamız ve şükür duamız. Köy halkımızla beraber her seneki gibi yağmur duamıza niyet ettik. Arazilerimiz için, çiftçilerimiz için Cenab-ı Allah'tan yağmurumuza dua için çıktık. İnşallah hayırlısı olur tüm çiftçilerimize.
Tokat Pazar Bağlarbaşı köyündeyiz. Her sene idrak ettiğimiz yağmur duamızı bu sene de bugüne nasip oldu. Yağmur altında yapıyoruz yağmur duamızı. Şükür duamızı yapacağız inşallah. Allah nasip ederse. Ben Tokat'tayım. Tokat'tan geliyorum. Kendi köyüm. Her yıl geleneksel hale gelen yağmur duamızı bu sene de iştirak ettik.